Başsavcı Çakmak Şanlıurfa'ya uğurlandı. Hakimler ve Savcılar Kurulu kararnamesiyle Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığa atanan Edirne Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Çakmak kentten gözyaşlarıyla ayrıldı.
Sona erdi. Bugün itibariyle ayrılışı yapıyorum. Veda konuşmasında da ifade ettiğim gibi burada gerçekten çok özel, çok güzel anılar biriktirdik. Beraberce güzel hizmetlerde bulunduk. Hukukun üstünlüğünü, vicdanımızı, adalet bilincimizi hep ön planda tutarak zor zamanların üstesinden gelmeyi başardık. Her güzel şeyin, her güzel hatıranın bir sonu var. Bugün de bizim buradaki hikayemizin sonu, son günü. Ama fiziki olan bu ayrılığın kalben olduğuna inanmıyorum. İnşallah her zaman görüşeceğiz, her zaman buluşacağız. Edirne'yi çok özleyeceğiz. Edirne'deki dostlarımızı her zaman hatırlayacağız ve inşallah fırsat buldukça da gelip sizleri görmek fırsatı nasip olur diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Sözden yana da herkese hakkım helal olsun. Buraya ailecek gelmek istedik. Çünkü adliye bizim gerçekten ailemiz gibiydi. Aile olarak hepinize veda etmek istedik. Tekrar haklarınızı helal edin. Saygılar.